Anne bir şey diyeceğim. Benim okuldan bir arkadaşımın annesi böyle değişik değişik pastalar yapıyor. Biz de bir tane pasta alalım. Fiyatları da uygun, hem destek olmuş oluruz. Ama şey yazma, ses at. Pastalar hakkında ne düşündüğünü de söyle ve pastalardan birini seç anneciğim. Ona göre kadını ileteceğim ses kaydını. Ya anne ses kaydı at, kadını ileteceğim. Güzel bir şeyler söyle.
Esile bunlar çok kötü. Ben bunlara para falan vermem. Saçmalama Allah aşkına. Dişlerini unutmuş kadın en üsttekinde zaten. Sen bu pastalara çok bayıldıysan anneannenden takma çenesini bir günlüğüne ödünç alıp yaparım en üstteki modeli sana.
Ya anne öyle şeyler deme ya. Arkadaşıma söz verdim alacağım diye. Lütfen bir tanesini seç ve güzel bir şeyler söyle pasta hakkında.
En üsttekini seçiyorum. Çeneyi bana hediye etsin. Zombi filminden fırlamış gibi bir pasta, anlam veremiyorum. Çok manasız.
Ya anne güzel şeyler söyle, kadını ileteceğim ses kaydını.
Ben bu pastaların nesine güzel söyleyeyim. Görmüyor musun sen tiplerini be? Ömrümde ilk defa böyle bir pasta görüyorum. Deli deli konuşma Esila.
Ya anne lütfen güzel.